7 gün 24 saat sağlık çalışanı olmak zorunda. Yani mesleğimizin bir parçası bu. Eğer saatli çalışalım, şöyle yapalım derseniz o zaman bu meslek yapılmaz. Yani fedakarlık olmadan doktorluk, hemşirelik yapılacak bir meslek değil. Yani inanın 3 gün, 4 gün eve gitmediğimiz çok zaman oldu. Düşünün, bir ameliyata giriyorsunuz, 12 saat de sürüyor. Efendim benim mesaim bitti deyip gidecek miyiz? Olmaz. Hani gece bir şey olduğu zaman, bizi çağırdıkları zaman gelmemiz lazım. Yani sağlık böyle bir şey. Ramazan mesaisi biz gene devam ediyoruz. 7 gün 24 saat. İftarları yönetimde yapıyoruz. 3-4 tabii çok fazla kişi toplanmıyoruz. <laughs> Hepsine dikkat ediyoruz kuralların. Bazen tahmin edemiyorsunuz. Mesela ben de giriyorum. İftardan önce bitecek diye tahmin ediyorum ameliyatı. Bitmiyor. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Sağlık hizmeti 7/24, yani öyle resmi tatildi, izindi vesaire yok. İbadetimiz de sonuçta kul ile Allah arasında kendine özgü bir süreçtir. Dolayısıyla da herkes ibadetini edenlere de saygı göstererek mümkün olduğunca dönüşümlü çıkıyoruz iftarlara da sahura da. Ama hani herkesi bu süreçte de desteklemeye çalışıyoruz. Sağlık çalışanı sağlık hizmeti verirken öyle 7/24 her şeye göğüs gereceğini bildiği için bu konuda çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz.
Gerçekten vaka sayıları inanılmaz arttı. Fakat arkadaşlarımız artık bu konuda tecrübe kazandılar ve bu zorluklarla baş edebiliyoruz. Ama şu anda hani herkes bir kapanmaya giderken biz 7/24 hizmet veriyoruz ve gerçekten çok özverili bir şekilde çalışıyoruz. Ramazan ayı olmasına rağmen de yine arkadaşlarımız maksimum fazla mesaide çalışıyorlar. Bu mesleği severek yapmak gerekiyor. Yoksa bu stresli ortamlarda baş etmek çok zor olur. Birçok arkadaşımız oruç tutuyor. Oruç tutmasına rağmen yine aynı hizmeti veriyoruz. Çoğu zaman iftar saatinde tam aynı saatte insanlar iftarını bozamıyor, açamıyor. Yani yanında bir bardak su içerek sonra tekrar çalışmaya devam ediyor. Bu tüm birimler için geçerli. Serviste yatan hastalar aniden fenalaşabiliyor. Ramazan gerçekten çok zor geçiyor.
Pandeminin yükü gerçekten üzerimizde diyebiliriz. Kapıda yoğun bir şekilde hastalar beklerken kimse işte hastayı bekletip iftar yapamıyor. Maalesef dönüşümlü olarak zaten herkes yemeğe gidiyor.
Ölçüyor işte. Büyük ihtimalle yüksek çıkamıyor. Yani normal.
Başka bir şikayet yok ama öyle mi?
Yok, başka bir şey.
Gel gel.
Şöyle koridorun sonundan verebilirsiniz.
Randevunuz mu var?
Evet.
Tamam, sıraya geçin. Barkod vereceğiz. Sonra form var. Formu doldur.
İyi gelişim.
48.
Geçmiş olsun.
Tamam. Esin bir şey var ya, şu kan gazı şey çıkmaz. Kadir Kocadağ diye bir hastamız vardı da onun için ben size bir konu satmıştım. Değerlendirme.
Şöyle. Kafanı kaldır.
Baştan gördüm. Mutlaka getirin. Ama onun dışında.